Son üç dört yıldır tüm dünya önce koronadan kaynaklanan bir kriz yaşadı. Tam bunu atlattık derken bu sefer de hemen bize yakın bir bölgede Ukrayna-Rusya savaşı başladı. Böyle oldu da ne oldu? Bu en çok ekonomilerin üzerine, ülkelerin ekonomik verilerinin üzerine ciddi yükler getirdi. Ukrayna-Rusya savaşı tüm dünyada olduğu gibi bizi de çok ciddi şekilde etkiledi. Önce enerji krizine yol açtı, gıda krizine yol açtı. İşte doğalgaz. Vatandaşın en büyük sorunlarından bir, de, bir tanesi doğalgaz faturalarının yüksekliğidir. Elektrik faturalarının yüksekliğidir. Peki ne kadar arttı bu savaş nedeniyle e, doğalgaz fiyatları? on altı on yedi misli artmış. Kış kapıda. Dün akşam bir televizyon programında Sayın Cumhurbaşkanı ifade etti. Avrupa bu kışa girerken ciddi bir sorunla karşı karşıya. Bu kışı nasıl geçireceğiz? Doğalgaz imkanından büyük ölçüde mahrum hale geldiler. Çünkü Rusya'ya ambargo uyguladılar. Rusya'da siz bize ambargo uygularsanız biz de size uygularız dedi. Doğalgazlarını kesti. Şimdi onlar büyük bir sıkıntı içerisindeler. Cumhurbaşkanı ifade etti. İnşallah biz bu kışı daha rahat geçireceğiz dedi. Niye? Niye? Çünkü biz Avrupa Birliği ülkeleri gibi Amerika'nın gazına gelerek gazsız kalmadık. Türkiye ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu konuda bir denge politikası takip etti. Mesela şimdi, bir sene olsun diye söylüyorum. Bu altıncı masayı teşkil eden partiler iktidarda olsaydı biz şu anda Avrupa'nın yaşadığı sıkıntıları aynen yaşıyor olacaktık, biliyor musunuz? Niye? Onu söyleyeyim. Niye onu söyleyeyim? Çünkü, çünkü, çünkü dedi ki Kılıçdaroğlu bu Ukrayna-Rusya savaşı çıktıktan sonra ambargo uygulayalım Rusya'ya. NATO ile birlikte hareket edelim dedi.
Sayın Akşener de aynı şeyi söyledi. Amerika ile birlikte hareket edelim. Hatta Rusya'dan almış olduğumuz o S dört yüzleri de Rusya'ya geri iade edelim. Hatta bu Akkuyu'daki nükleer santral inşaatta durduralım dedi. Yani Rusya ile köprüler atalım. Eğer onlar iktidarda olsaydı, bunu yapıyor olsalardı, şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin yaşadığı sorunların daha büyüğünü biz yaşıyor olacaktık. Peki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ne dedi? Biz Ukrayna'ya da Rusya'ya da sırtımızı dönemeyiz dedi. Ukrayna'da, Ukrayna'da da Rusya'da da iyi geçineceğiz, onlar bizim komşularımızdır dedi. Ne oldu? Evet, bir takım yanlışlıkları söyledi Cumhurbaşkanımız. Mesela Putin'in yüzüne Ukrayna'ya saldırarak yanlış yaptın dedi, hata yaptın. Bir bağımsız Birleşmiş Milletler'in bir üyesine saldırmak hata yaptın dedi, bunu söyledi. Hatta şimdi dört bölgede referandum yaptı, işte Rusya'ya bağlama kararı açıkladı bugün Putin. O konuda da biz hemen açıklama yaptık. Biz böyle bir referandumu kabul etmiyoruz, yanlış dedik. Bunu söylüyoruz. Bunu söylüyoruz ama dik duruş, sözünün arkasında duruş, dobro dobro olmak artık bugün dünyada en çok prim yapan, takdir toplayan bir karakter oldu. Şimdi dünyada hem Zelenski ile hem Putin'le konuşabilen Tayyip Erdoğan'dan başka bir lider var mı? Açtığı zaman telefonu onlarla konuşup inandığı doğruları söyleyen, hatalarını yüzlerine söyleyen başka bir lider var mı? Yok. İşte Cumhurbaşkanımız böylesine dünyanın içinden geçtiği kritik dönemde savaşın içerisinden barış çıkarmaya çalışan bir liderdir. Böyle bir lidere sahip olduğumuz için Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz. Ekmek yapacak tahılı üçte birini Rusya ve Ukrayna'dan alıyor. Ama bu savaş oradan dünyaya tahıl gönderilmesini, ihracını durdurdu. O yüzden bu sorunu çözmek için bir adım gerekiyordu. Bu adım kim attı? Bu adımı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan attı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile bir araya geldi. Zelenski ile Putin'le görüştü ve İstanbul'da Ukrayna'daki tahılın dünya ülkelerine gönderilmesi için bir süreci başladı. Şu ana kadar sanıyorum aşağı yukarı altı milyon tona yakın Ukrayna tahılı dünyanın birçok ülkesine gönderildi, hala gönderilmeye devam ediyor. Türkiye'ye Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider gerekli olduğu gibi dünyaya da Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderin bu sorunları çözmede öncülük etmesi gerekiyordu, onu yapıyor. Kriz dönemlerinde ülkelerin başında güçlü liderlerin olması lazım. Mesela şu anda Avrupa Birliği ülkelerinde bu vasıflara sahip bir lider olmadığı için sorun yaşanıyor. Eskiden Merkel vardı, bıraktı siyaseti. Şu anda onun yerine gelen başbakan bir şeyden anladığı yok. Dünyayı da tanımıyor, Avrupa Birliği ülkelerindeki liderleri de tanımıyor. Bir sorun çözme kabiliyeti yok. Bir Macron var. Macron'un işi gücü Tayyip Erdoğan'ı kıskanma, kıskandığını sözlerine yansıtmak. O nasıl görüşürmüş? Sadece işte e, Zelenski'yle veya Putin'le sadece o görüşürmüş. Niye biz görüşemiyoruz havalarında? Bunu birkaç yerde de söyledi. Saygıdeğer kardeşlerim, evet kriz dönemlerinde ülkelerin başında güçlü liderlere ihtiyaç var. İşte Recep Tayyip Erdoğan böyle bir dönemde hem Türkiye için gereklidir hem dünya için gereklidir. Bunu onunla birlikte uzun yıllar siyaset yapmış bir kardeş olarak söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak söylüyorum. Çünkü bu tür liderler kolay yetişmiyor. Recep Tayyip Erdoğan yirmi yıl belki belediye başkanlığında sayacak olursak yirmi yılı aşkın bir sürenin oluşturduğu tecrübeyle bu e, icraatlarını yerine getiriyor. Tecrübe önemli. Dünyada tanımadığı lider yok. Şu anda dünyada görev başında liderlerin e, en tecrübesi kimdi diye sorarsanız herhalde ilk sırada Tayyip Erdoğan gelecektir. Çünkü yirmi yıldır iş başında. Doğalgazla şunu yaptık, elektrikle şunu yaptık, sosyal yardımları kırk milyar Türk lirasına çıkardık falan diye. Peki iktidara gelmek için altılı masa oluşturmuş olan muhalefet partileri ne yapıyor? Önce şunu yapıyorlar. Çıkıyorlar televizyonların karşısına veyahut da basın mensuplarının karşısına. Ya bu hükümet bitmiş, ekonomi bitmiş, hazine sıfırı tüketmiş. Söyledikleri bu. Ya iflas etmiş olan bir ülke, bir ülke. Vatandaştan olan alacağının üç yüz milyar lira yakınını almaktan vazgeçer mi? Asgari ücreti bir yılda yüzde doksan dört artırabilir mi? Memura, işçiye, emekliye enflasyon oranına yakın zam artışları yapabilir mi? Sosyal yardımlaşmayı on beşten yirmi beş liraya ekleyerek kırk milyara çıkarabilir mi Allah aşkına? İkide bir bir araya geliyorlar, yemek yiyorlar, birkaç saat toplantı yapıyorlar, sonra da bir bildiri yayınlıyorlar. Bunu altı defa yaptılar. Şimdi yedincisini pazar günü yapacaklar. Sayın Kılıçdaroğlu ev sahibi.
Daha önce ev sahipliği yapan genel başkanlardan bir tanesi Ali Babacan'dı. Bir basın mensubu arkadaşımız takip etmiş. Ondan aldığım bilgiye göre, göre konuşuyorum. Şimdi bu haftada Kılıçdaroğlu genel başkanları ziyaret etti, beş genel başkanı. Diğerler de yaptılar, Ali Babacan da yaptı. Beş saat sürdü Ali Babacan'ın ev sahipliğindeki toplantı. Bir sayfalık bir açıklamayı yapmak için bir hafta çalışan bu e, genel başkanlardan oluşan bu ittifak Allah aşkına Türkiye'nin hangi sorunu çözecek? Hangi sorunu çözecek? Bu altı ittifak bir savaş çıksa Allah muhafaza. Bu savaşla ilgili bir bildiri açıklayana kadar savaş biter ya. Bunlardan bir şey olmaz. Şimdi seçilecek bir aday arıyorlar. Meral Hanım ikide bir diyor ki seçilecek aday arıyoruz. Meral Hanım bak Karabük'ten sesleniyorum. Ben size seçilecek bir aday söyleyeyim mi? Recep Tayyip Erdoğan. Başka arayışlarınız beyhudedir.